Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Kardeşlerim, geceniz mübarek olsun. Allahu Teala ibadetlerimizi, yaptığımız tüm salih amelleri katında en güzel bir şekilde kabul eylesin. Rabbim bizleri nasıl burada toplamış ise cennetinde toplamayı, iki cihan peygamberi aleyhissalatü vesselama komşu olmayı nasip eylesin. Rabbim şu an hastanelerde, evlerinde hasta olarak yatıp şifa bekleyen tüm Müslüman kardeşlerime Şafi ismiyle şifalar ihsan eylesin. Rabbim Gazze'de, Filistin'de, Doğu Türkistan ve dünyanın dört bir yanında zulme uğrayan, haksızlığa uğrayan, hakkı elinden alınan tüm kardeşlerime yardımını ihsan eylesin. Rabbim ülkemizi, milletimizi her türlü kötülükten muhafaza eylesin. Cenab-ı Allah memleketimizden rahmetini esirgemesin. Nebatat yağmur bekliyor. Hayvanlar yağmur bekliyor. Canlılar yağmur bekliyor. Rabbim susuzlukla bizleri imtihan eylemesin. Bol, mümbit, tüm varlıklara faydalı olan yağmurunu ihsan eylesin. Kardeşlerim, malumunuz kurban yaklaşıyor. Kurbanla ilgili tabi bizlere de sorular geliyor. Biz de o soruları sizlerle paylaşmak en kısa haliyle, en kısa haliyle cevaplamak istiyoruz. Bir kardeşimiz, hocam kim kurban kesmeli diye sormuş. Tabii bir kimsene, kimseye Hanefi mezhebine göre kurban vacip olabilmesi için öncelikle akil olacak, yani akıllı olacak. Tabii bunun yanında ergen, yani bülûğ çağına ermiş olacak, Müslüman olacak.
Bir de maddi bir imkana sahip olacak. Yani bir kimsenin evi, arabası, evindeki eşyalar haricinde seksen küsür gram, o da bugün itibariyle ne yapar? Diyelim ki e, üç yüz yirmi bin T L, üç yüz elli bin T L civarında parası, maddi bir ticari bir metası olan kardeşimiz, gerek kadın, gerek erkek, gerek evli, gerek bekar, gerek memur, gerek amir, gerek üst efendim seviyede maaş alan bir insan, gerekse asgari ve daha altında maaş alan bir insan olsun. Dediğimiz meblağa kim sahipse Hanefi mezhebine göre ona kurban kesmek nedir? Vaciptir. Vitir namazını kılmak nasıl vacipse efendim kurban kesmekte hakeza bayram namazı kılmak gibi bunlar da vaciptir. Dolayısıyla e, burada kadın, erkek, bekar, evli fark etmez, herkese vaciptir. E, hemen o sorunun akabinde kadınlar kurban kesmekle mesul müdür? E, tabii ki kardeşlerim. Yani bu soru yani neden soruluyor bilmiyorum. Yani şöyle diyebilir misiniz? Öğle namazını, yatsı namazını kılmak kadına farz mıdır? Yani kadın bir bireydir, erkek bir bireydir. Onun yaptığı ibadet diğerini bağlamaz. Siz yatsı namazını kıldığınız zaman camide, evdeki eşinizin üzerinden yatsı namazı düşer mi? Düşmez. Siz hac yaptığınız zaman eşinizin üzerinden hac ibadeti sorumluluğu düşer mi? Düşmez. O zaman kadın erkek kim zenginse o kardeşimiz, kardeşlerimiz kurban kesmekle yükümlüdür. Yine o soruyla bağlantılı, bir ev halkı adına tek kurban yeterli midir? Ben bazen öyle oluyor. Usulen bir tane kurban kesiliyor. Belki evde kişi on kişi. Efendim, acaba olur mu? Hayır kardeşlerim, Hanefi mezhebine göre olmaz. Neden? Çünkü kurban bireysel bir ibadettir.
Bireysel. Her zengin kendisi adına kurban kesmesi gerekiyor. Ancak şöyle olabilir. Bir kimse sadaka niyetiyle, e, sevap kazanma amacıyla diyelim ki kurban günleri haricinde bir hayvanı Allah için keser ve evdeki tüm ehli beytine sevabını bağışlayabilir. Ama işin içine kurban girdiği zaman bülûğ çağına ermiş akıllı kimse her birine kurban kesmek ne olur? Vacip hale gelir. Hani bazen duyarsınız siz de, çevrenizde de vardır. Şöyle söylenir. E, hocam işte biz bu yıl e, eşim adına kestim. Geçen yıl kendi adıma kesmiştim. Biz böyle dönüşümlü yapıyoruz. Böyle olmaz kardeşlerim. Yani e, bu sorular sizlerden geldiği için biz gündeme taşıyoruz. İnan bu sorular hala geliyor. Gün içerisinde bu soruları alıyoruz. Hocam bir yıl eşime, bir yıl kendime, bir yıl eşime, bir yıl kendime. Ben de şöyle diyorum anlaması için. Yatsı namazını sen kıl, sabahı o kılsın, öğleni sen kıl, ikindiyi o kıl. Olur mu hocam böyle diyor. Böyle ibadet olur mu diyor. E böyle kurban da olmaz. Dolayısıyla kardeşlerim buna dikkat etmek lazım. Kim zenginse o kesecek ama Allah için diyelim ki bir sadaka, değil mi? Sevap kazanma amacıyla bir evde diyelim bir kurban kes, şey, bir Allah için bir kan akıtıldı. Bunun sevabı herkese bağışlanabilir. Tabii sizlerden de soru alabiliriz. Yani bunlar sizlerden gelen de ben sizlerden bir ses gelmediği için <laughs> devam ediyorum. Yoksa e, tamam mesul değildir.
Kesinlikle kesmeye gücü yok. Ne yapacak? Ama diyor ki hadi çocuklarımız görsün bir kurban keselim.
Kardeşlerim işte biz kendiniz de söylüyorsunuz. Komşu ne der? Akrabam ne der? Çocuklar bakmasın. E ben şimdi mahcup olurum, utanırım. Bugüne kadar biz kesenlerden idik. Konu komşuya tanıdık tanımada biz ne diyelim şimdi? Bakın biz çocuğa göre mi İslam yaşayacağız? Anne babaya göre mi bir İslam yaşayacağız? Yoksa kitaba göre mi bir İslam yaşayacağız? Şimdi Türkiye'de veya İslam aleminde takriben bir buçuk milyar Müslüman var. Peki bir buçuk milyarın tamamı zengin mi?
Zengin mi sizce? Zengin değil. Belki yüzde yirmisi zengin. Yüzde otuzu zengin. Belki o kadar yok. E şimdi şöyle diyebilir miyiz? Ya herkes vermesi lazım zekat. Hayır. Zengin olan kimseye zekat vermek farzdır. Biri verecek, biri alacak, biri kesecek, dağıtacak, biri ondan faydalanacak. Ne zamana kadar? Maddi imkana sahip olana kadar. Eğer çoluk çocuk için, komşu için ayıp olur, efendim ben kimsenin içine çıkamam, edemem, Allah korusun, bu niyetlerle bir kurban kesilirse bu etlikten, değil mi, öteye geçmez. Buna dikkat etmek lazım. E şimdi hanımefendi fakir, beyefendi fakir, evde zengin bir insan yok. Zaten senin öyle bir mesuliyetin yok. Fakir adam neyin zekatını verecek? Ama kurbanda şöyle bir şey vardır. Kişi fakir olmasına rağmen hani öyle veya böyle eline bir kurban geçti. Bunu kurban niyetiyle kesmiş olsa hocam sevabı yok mu? Tabii ki var. Ama şundan da imtina edelim, kaçınalım kardeşlerim. Bazen böyle bizlere hani hocam bunu kürsülerden dillendirin gibilerinden şikayetler geliyor. Hocam diyor şu kadar mal sattım kendi köylüme, kendi akrabalarıma, kendi tanıdıklarıma. Bunun birçoğunu veresiye olarak sattım. Ben biliyorum ki karşıdaki insana kurban vacip olmamasına rağmen hocam bir yıl geçti hala parayı alamadım ben diyor. E şimdi neye yaradı? Hocam ben diyor ibadet yaptım, kurban kestim. Peki ödedin mi kardeşimizin parasını? Yok ödemedim. Ne kadar geçti? Bir yıl geçmiş. Buna dikkat etmek lazım kardeşler. Tabii şu soru çok geliyor. Kredi kartı veya borçla kurban kesilir mi? Şimdi borçla kurban kesilebilir. Kişi zengindir. İşte kurban bayramı günlerine ulaştı. Ama cebinde, kasasında, kesesinde sıcak bir para henüz mevcut değil. Var ama alacakları var. Kardeşimiz veresiye kurban alabilir mi? Evet alabilir. Yani gelecek olan parası var. Peki kredi kartı? E kredi kartı bugün siz beyaz eşya almada, markette vesaire kredi kartını kullanabiliyorsunuz değil mi? Tabi zamanında ödeme kaydı ile.
E şimdi siz bir mal aldığınıza göre, hayvanda bir mal, o zaman siz onu kredi kartıyla alabilirsiniz. İşte bir ay sonra ödeme, iki ay sonra ödeme, üç ay sonra ödeme. Yani gününü takip etmek kaydıyla. E şimdi siz kredi kartıyla aldınız, zamanı geldi ödenmedi. E faize düşerseniz o zaman olmaz, uygun olmaz. Buna riayet etmemiz lazım. Ama veresiye kurban alınabilir mi? Evet, alınabilir. Toplumda şöyle bir yanlış bir şey var. Hocam veresiye kurban mı olurmuş ya canım diyor. İslam'ı sen belirlemiyorsun ki. Dini sen belirleme hakkın yok. Bu zaten belirlenmiş, kurallar konmuş. Adam elinde şu an mevcut bir para yoksa, diyelim ki harmana üç ay sonra, beş ay sonra var ama şu an henüz elinde para yok. Bu kardeşimiz veresiye alabilir mi? Alabilir. Ama imkan olan kardeşlerimiz, e, fakir olan insana zaten vacip olmadığını baştan itibaren söylüyoruz. Ama fakir buna rağmen keserse, ya fakirdir, niye kesti bu adam? Kesmemesi lazımdı. Fakir olduğu için bunun sevabı yoktur, Allah katında olmadı. Hiçbir kimse böyle bir şey diyemez. Allah için kesmişse evet, onun kurbanı da olmuştur. Şu soru önemli. Buyurun, bir şey mi dediniz?
Banka, şimdi bankayla oynuyor. Kredi kartıyla kesiyor, ne güzel. Biri haram, biri helal. E bu nasıl olacak?
Faize girmeyecek, faizle bir muamele almayacak. Şunu şey yapıyor, şöyle. Evet, açıklayalım, açıklayalım inşallah. Açıkladık ama herhalde. Evet, o soruyu açıkladık. Diğer soruya geçiyoruz. Kurban kesmeden, bakın bu soru da bize çok gelir. Sadece parasını bağışlamak yeterli mi? Bazılarında böyle bir şeyler olmaya başladı. Diyor ki, hocam biz zaten her gün diyor et yiyoruz. Soframızdan, fabrikadan efendim hiçbir zaman et eksik olmuyor. Hocam hayvanı telef etmeye gerek var mı diyor. Öyle bir mantıkla yaklaşıyor. Yani hayvanı biz kesmesek de onun meblağı ne kadar? on bin, yirmi bin, otuz bin, elli bin T L neyse. Ben bunu fakirlere dağıtıversem para olarak kurban niyetine olur mu diyorsun. Olmaz kardeşler. Kurbanın rüknü nedir? Kanın akmasıdır. Kan akacak. Kan akacak. İşte hocam ben telef etmek istemiyorum. Şimdi telef etmek istemiyorum diyen adam ne dedi biraz önce? Ben her gün et yiyorum. O zaman niye et yiyorsun sen?
Zıtlık oluştu değil mi? Yani, yani kurban rüknü neymiş? Kanın akmasıdır. Kan akmazsa kurban yerine gelmiş olmaz diyoruz.
Hocam bazen kan tam akmadan boğazlanıyor. Bunun
Evet, yemek borusu, nefes borusu, şah damarlar bunlar kesilecek. Bunu ehil insana kestireceksiniz. Hocam ben kendim keserim, kendin de kesebilirsin. Şah damarlar yan taraftaki yemek borusu, nefes borusu kesecek. E hocam ben çoğu zaman izliyorum, bunu kesmiyorlar. O zaman sen keseceksin. Ehil insanı bulacaksın. Paraya kıyıp birine kestirttireceksin. Yani güzelim hayvanı da murdar etmeyeceksin. Her işin bir ehli var, öyle değil mi? Bazı insanlar var, sabah bir başlar, Allah yardımcılar olsun, küçük hayvan için söylüyorum, akşama kadar uğraşıyor. E şimdi beceremiyorsan, edemiyorsan hayvana eziyet vermenin bir manası var mı? O zaman biraz buna kıyacağız. Ehil insanı çağıracaksın. Ehil insan beş on dakika demeden eline teslim eder senin. O bilir, nasıl kesileceğini bilir. Şah damarı mı kesilecek, yemek borusu, nefes borusu nasıl kesilecek? Efendim bunun usulünü bilir zaten. Kardeşimizin sorusu var.
Hocam e, yeni gündemde bu çok reklam veriyorlar. Biz işte yirmi kilo, otuz kilo vaat
Evet, mesela anlaşıldı.
caiz mi?
Kardeşlerim, bir kimse kurbanlık hayvan kesilmeden efendim ben on dokuz nokta iki yüz yetmiş iki gram et vereceğim. Bak ne diyor? Et vereceğim. Sen de diyeceksin ki ben et almak istemiyorum. Ben kurban keseceğim diyorsun sen. Yani bir insan canlı bir hayvanda net olarak nasıl söyleyebilir onu? Hadi diyelim ki sen yirmi kilogram dedin, tahmin ettin diyelim, yirmi kilogramdan aşağı çıkmaz dedin. Peki on yedi kilogram çıkarsa ne olacak? yirmi kilogram dedin, otuz kilogram çıkarsa ne olacak? Yani bakın, ibadeti o ruhtan ayırmış oluyoruz. Allah korusun, bazen de şöyle olabiliyor kardeşlerim. Yani bu tabii e, İslam ahlakıyla da bağdaşmaz. Zaman zaman sizlerden gelen ben sorulardan biliyorum. Sizlerden gelen efendim serzenişlerden biliyorum. Hocam şuna şahit oldum ben diyor. Adam Hayvanı tartı ile satıyor. Tabi tartıya çıkarmadan önce hayvan ya adı üstünde. O katığının, yeminin içerisine adam üç beş kilogram tuz atıyor kasıtlı olarak. Yemi dayıyor, samanı dayıyor. E şimdi tuz yiyen hayvan ne içecek? E hayvan on litre, yirmi litre, otuz litre efendim su iç, adam hayvancağız yanıyor. Tuzu efendim yediğinden dolayı. Bakın bunlar kardeşlerim, belki karşıdaki insanı beş kilogram et parası daha fazla alacağım, on kilogram daha fazla gelecek diye belki karşıdaki insanı kandırabilirsin ama Allahu Teala'yı kandıramayız. Normal rutininde beslersin. Zamanı geldiği zaman ama kabala satılır. Kabala değil mi? Anam babam usulü deriz. İşte bu kaç lira, şu kadar. Eliyle yoklanır, beline bakılır falan neyse. Ama kilogram hesabı satılır. Yani tartıya bindirilir. Kaç kilogram geldiyse dolayısıyla olabilir. Ama biraz önce söylediğim gibi kasıtlı olarak biraz daha fazla kazanma amacıyla efendim hayvana fazla yedirip, fazla su içirip, efendim tuz yedirip, yani niyeti bozduğu zaman onu kastetmeye çalışıyorum. Bu da takdir edersiniz ki hoş değil, kaliteli bir Müslüman bunu yapar mı? Yapmaz lazım. Yapmaz kardeşlerim, yapmaması lazım zaten. Evet. Öyleyse sadece parasını efendim vererek kurban ibadeti yerine gelmez. Ölü kurbanı diye bir kurban çeşidi var mıdır? Ölü kurbanı. Kardeşlerim, dinimize göre ölü kurbanı, kabir kurbanı diye bir kurban yok. Önce onu söyleyelim. Ancak bir kimse zorunlu olmamakla beraber Allah için diyelim ki bir kurban keser, bir hayvanı boğazlar, onun sevabını geçmişlerine bağışlayabilir mi? Evet, bağışlayabilir. Ama zorunlu mu? Hayır, zorunlu değil. Fakat bir kimsenin diyelim ki bir vasiyeti varsa, yani kişi ölmeden önce oğluna, kızına, tanıdıklarına bir vasiyette bulunmuşsa, aman bak benim için bir kurban keseceksiniz, onu benim ruhuma bağışlayacaksınız şeklinde bir vasiyette bulunursa, Vefat ettiğinde eğer terekesi, terekesi yani e, kurban almaya müsaitse o zaman üçte birini geçmemek kaydı ile oradan bir meblağ ayrılır. Rahmetli adına bir hayvan alınır, değil mi? Kesilir ve sevabı bağışlanmış olur. Burada ne söylüyor? İşte ben ölürsem vasiyetim olsun ki benim için efendim ruhuma bağışlanmak üzere bir kurban böyle vasiyet etmiş. Bu vasiyeti evlatları yerine getirecek mi? Evet, yerine getirecek. Ama hangi şartla? Rahmetlinin bıraktığı bir para, mal, mülk varsa. Peki hocam vasiyette bulunmuş ama rahmetlinin hiçbir şeyi yok. O zaman e, yerine getirmekle mesul mü mirasçıları? Hayır, öyle bir mesuliyetleri yoktur. Ama yerine getirmesini tavsiye eder miyiz? Elbette tavsiye ederiz. Çünkü adamın bir vasiyeti var. Yani onu da mirasçıların yapması lazım. Peki vasiyet edilmiş olan bir hayvan yenir mi? Oğlu, kızı, eşi tarafından hayır, yenmez. Dikkat edin buraya. Onu kendi aile efradı yiyemez. Kurban gibi değildir bu. O tamamen dağıtılacak. Fakat vasiyet değil de Allah için bir kurban kesilmiş, onun ruhu şeriflerine bağışlanmak üzere böyle bir hayvan varsa onu hem zenginler yiyebilir, hem fakirler yiyebilir, hem de aile efradı ondan faydalanabilir diyoruz. Evet.
Hocam kan tam akıtılmadan kurban boğazlanır.
Onu söyledik ama bir daha tekrar edelim inşallah. Dikkat edelim kardeşler. Aynı şeyi tekrar etmeyelim. Zaman kaybı olmaması için. Hayvanın şah damarları kesildikten, nefes borusu ve yemek borusu kesildikten sonra bu muamele bitmiştir. Tamam mı? Bunu ehil insanlara yapın lütfen. Bak kardeşimiz aynı soruyu tekrar tekrar. Onun için şah damarlar kesilecek, nefes borusu kesilecek, yemek borusu kesilecek. Tamam, kesim muamelesi gerçekleşmiştir. Ha, detaylı bölümünde deriz ki aman deriyi israf etmeyin. Efendim, hayvanın ayaklarını güzel bir şekilde bağlayın. Hayvana eziyet etmemek için. Bıçağınız güzel bir şekilde bileyin. Yani güzel keskin bir bıçak olsun. E, kıbleye karşı yatırın.
Hayvanın gözlerini mümkünse şöyle kapatın. Bir hayvan kesilirken diğer hayvan onu görmesin. Kesim yerine götürürken hayvana eziyet etmeyin. Ne sahneler görüyoruz değil mi televizyonda? Adam kesim yerine götürürken hayvana ne kadar eziyet edenler var. Bu günahtır. Bu yapılmaz. Seve seve götürülecek. Ehil insan bunu yapacak. Bismillahi Allahu Ekber denilecek. Bakın mümkünse abdestli değil mi? Bu da bir ibadet. Zorunlu olmamakla beraber abdestli kesilmesini tavsiye ederiz. Bunun yanında inna salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Bu ayeti kerime okunabilir. Bunlar bakın işin efendim müstahap tarafı, güzel tarafları olması gereken şeyler. Bu şekilde muamele gerçekleşir. Daha sonra da can çıktıktan sonra da efendim yüzülmeye başlanır. Ondan sonra e, çevremizdeki fakir fukara, garip kuraba, değil mi? Nice insanlar var. Belki hanesine e, bir kilogram et girmeyen kardeşlerimiz var. Onlar da gözetilerek Allah için onlara dağıtılır. Evinize gelen misafirlerinizi ikram edersiniz. Veya şu da olabilir. Şöyle bir yanlış şey de var. Hocam işte ben yemesem, tamamını dağıtsam kurban olmazmış. Kim diyor bunları ya? Sen diyelim ki kestin. Kurbanı olduğu gibi verdin bir kişiye. Kurban oldu. Yani içinden bir lokma etini yememiş olsan bile kurban oldu. Kurbanın rüknü neydi? Kanın, kan aktığı anda iş bitmiştir. Bazıları der ki hocam ben kurban kestim. Bayağı bir yağlı çıktı hocam. Her tarafı yağ. Hocam bu kurban. Yahu sen yağla mı uğraşıyorsun? Hayvan diyelim ki iki yaşını doldurdu mu? Evet doldurmuş. Sağlıklı mı? Evet sağlıklı. Herhangi bir ayıbı kusuru var mı? Hayır hocam yok. Bakın şartlar tutmuş. Usulüne uygun olarak da sen kestin mi? Kestin. Kesmekle beraber kurban oldu. Ondan sonraki safa nedir? İşin artık diğer boyutu, sosyal boyutu, yardımlaşma boyutu, başka boyutuna girmiş oluyorsun. Yani Allah katında o ibadet olmuş oldu kardeşlerim. Cenab-ı Mevla ibadetlerimizi katında en güzel bir şekilde kabul eylesin. Allah bizlerden razı olsun. Razı olduğu zümre-i saline bizleri ilhak eylesin. Cenab-ı Mevla Nice böyle kurban günlerine, güzel günlerine, sevdiklerimizle beraber kavuşmayı nasip eylesin. Cenab-ı Mevla şu geçici olan dünyada imanla yaşayıp son nefeste de buyurun hep beraber Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek bu güzel kelimelerle son nefesimizi vermeyi, ahirete imanlı bir şekilde irtihal edebilmeyi, cennetiyle cemaliyle müşerref olabilmeyi Rabbim her birimize nasip eylesin. Dualarımızın kabulü için, tüm geçmişlerimizin ruhu şerifleri için Lillahi Teala'l Fatiha.